Ermenilerin ilk eylemleri 1890 yılında Taşnak Sütün kurulduğunda Hınçaklar tarafından organize edildi. Babali gösterisi. Çok ses getirecek bir eylem yapacağız dediler. Kurulduğumuzu herkese göstermeliyiz. İstanbul'da Ermeniler de zorla sokaklara dökerek Babali nümayişini gerçekleştirip Patrikhaneyi bastılar ve Patriği görevini yerine getirmiyor diye, Osmanlı padişahına bağlı ve sadık diye görevinden azlettiler. Osmanlı Devleti de bu baskılardan dolayı Patriği görevden almak zorunda kaldı, değiştirmek zorunda kaldı. Bu birinci gösteriydi. Bundan 2 yıl sonra Bitlis'te, Sasun ve çevresinde çok büyük bir Ermeni ayaklanması organize edildi. Hamparsum Boyacıyan, bunun diğer adı, kod adı, bunların hepsinin kod adı vardır. Murat, kod adlı Hamparsum Boyacıyan, Bitlis ve Muş'ta büyük bir ayaklanma inşa ettiler. Bu ayaklanmayı inşa edenlerden birisi de Muş'ta öğretmenlik yapan Mihran Damatyan idi. Mihran Damatyan'ın bu olaylar sonundan yakalandığını görüyoruz. Ve İstanbul'a getirildiği itiraflarda bulundu. Kendisi söyledi Bitlis'te idam edileceği sırada. Dedi ki beni İstanbul'a gönderirseniz size çok önemli anlatacaklarım var. Bütün sırlarını anlatırım Hınçakların dedi. Hınçak Cemiyeti'nin bu üyesi koruma altında İstanbul'a getirildi ve bütün şahitlerin huzurunda 20 sayfalık itiraflarını söyledi. Birincisi Hınçakları kim kurdu, neden kurdu ve bizi nasıl organize ettiler, Doğu'da bu olayları nasıl başlattık bunu anlatıyordu Mihran Damatyan. Bir kitap olarak yayınladık. Mihran Damatyan bir Ermeni komitacının itirafları diye yayınlandı. Mihran Damatyan orada şunu söylüyor. Biz Atina'da 1888 yılında İngiltere'nin Başbakanı Gladstone'un casusu olan Fitzgerald tarafından toplandık. Doğudaki bütün federasyonlar toplandı. Bulgar çeteciler, komitacılar, Ermeni çeteciler, komitacılar, Rum çeteciler, Sırp çeteciler bir araya getirildik. Ve Fitzgerald Daily News gazetesi muhabiriydi resmi olarak. Bakın gazete muhabirlerine dikkat. Gazete muhabiri gelmiş Atina'da, İngiliz gazete muhabiri, Daily News'in muhabiri bütün Doğu komitalarını organize ediyor. Tek başınıza çalıştığınız halde bir neticeye ulaşamazsınız dedi bize diyor. Fitzgerald'ın nasihatleri. Doğu Anadolu'da olaylar başlatacaksınız. Bu eylemlerde biz her türlü diplomatik desteği size sağlayacağız. Silah desteğini sağlayacağız ve sizin hakkınızı Osmanlı Devleti'nden alacağız. Şimdi Mihran Damatyan bu itiraflarından sonra affedildi Sultan Abdülhamit tarafından. 500 kuruş maaşla dahiliye nezaretinde göreve başladı. Ama 6 ay sonra firar ederek tekrar Hınçakların arasına döndü ve daha kanlı eylemler gerçekleştirdi.
Diğer taraftan Taşnak Sütyun kelimenin karşılığı federasyon demektir. Ermeni Devrimci Federasyonu. ARF'dir bunun kısaltılmışı da. Armenian Revolution Federasyon anlamına gelecek şekilde ifade ediliyordu. Yani Ermenilerin bütün o farklı gruplarını bir araya getirmeyi hedefliyordu. Armenekanları, Hınçakları başarısız oldukları için itham ediyorlardı onları. Ve Taşnakların eylemleri çok daha kanlı oldu. Hınçakların mesela 1892-93 Yozgat, Merzifon, Kayseri olaylarını organize ettiğini biliyoruz. Çorum bölgesinde müthiş bir organizasyon var ve bütün bu belgeler Osmanlı arşivinde yer alıyor. Çünkü bunlar, burada yakalananlar, bu hareketi organize edenler Ankara'da bir mahkemeye çıkarıldılar. 1893 Ankara Mahkemesi. İngiltere temsilcileri orada, Fransa temsilcileri orada, Rusya temsilcileri orada. Bütün Avrupa basını bu yargılamaları izledi. Neden? Çünkü bu olayları organize edenler Merzifon'daki Amerikan Koleji müdürleriydi. Kayayan ve Tomayan idi. Onlar da orada yargılanıyordu çünkü Amerikan vatandaşı ki Amerikan vatandaşı da misyoner de burada yargılanıyordu. Avrupa basını bu yargılamayı izledi. Olay nasıl başlamıştı? Olay Müslümanların yaşadığı sokaklara, evlerinin kapılarına ve camilerin duvarlarına, kapılarına yaftaların, ilanların yapıştırılmasıyla başladı. Yozgat'ta cami kapısına, merkez camiye, Çorum'daki camilerin kapısına, Kayseri'deki camilerin kapısına artık Müslümanların ışığı söndü, Ermenilerin ışığı yanacak, sizin döneminiz bitti, biz geliyoruz ifadeleri vardı. Böyle bir tethiş hareketi, şiddet hareketi, terör hareketi bu şehirlerde bir anda estirildi. Ermeniler kiliseye kapandılar, Müslümanlar kendilerini korumak için harekete geçtiler. Kiliselerden Müslümanların üzerine ateş açılmaya başlandı. Tabii ki bu olaylarda binlerce insan hayatını kaybetti. Ve bu yaftaların Merzifon'daki Amerikan Koleji'nde basıldı, oradaki matbaada basıldığı ortaya çıktı. Çünkü matbaa Anadolu'da nerede bulacaksın? Vilayet matbaaları ancak resmi matbaalar. Bunun dışında kişisel matbaalar Anadolu'da pek rastlanmaz, İstanbul'da vardır. Ve Anadolu'daki bu Merzifon Koleji, haliyle Amerikan Koleji'nin yöneticileri de alındılar. Gelin bakalım, bunları siz mi bastınız Anadolu halkına isyan ettirmek için denildi. Ve gerçekten de bunlar idama mahkum edildiler. 9 kişiydi bu mahkemelerde idama mahkum edilenler. Ama Avrupa'nın baskısından dolayı bu Kayayan ve Tomayan sınır dışı edildiler. Denildiler ki bir daha Osmanlı Devleti'ne giremezsiniz, yasaklısınız denildi. Serbest bırakmak zorunda kaldık onları. Bu Anadolu olaylarını Hamparsum Boyacıyan organize etmişti. Kardeşi Jirayir'le beraber. O da firardaydı, kaçmıştı, yoktu. Jirayir idam edildi ama bu mahkemeler neticesinde. Osmanlı Devleti'nde Taşnak Sütyun Cemiyeti, bugün hala varlığını devam ettiren Taşnak Partisi, Hınçaklara göre çok daha güçlü ve etkin idi.
Hınçak Cemiyeti'nin taraftarını %10 olarak ifade edersek, geriye kalan %80'inin bu Taşnaksutyun'a, %10'unun da Ramgavar dediğimiz örgüte mensup olduğunu söylemek lazım. Taşnak bu kadar güçlüydü. Taşnaksutyun'un en önemli eylemleri neler peki? Hangi eylemlerde bulundular? En önemli eylemleri şüphesiz ki 2. Sasun İsyanı, Osmanlı Bankası baskını 1896'daki ve 1895 yılında Anadolu'nun her şehrinde başlayan Müslümanlarla Ermenilerin çatışması. Sultan Abdülhamit döneminde 33 yıllık dönem içerisinde Ermeni olayları 1890-1900 yılına kadar sürdü. 10 yıldır bu Ermeni ayaklanmaları dönemi. 10 yıl içerisinde Ermeni olayı çıkmayan Anadolu şehri yoktur. Anadolu şehirlerinin tamamında Ermeni olaylar çıkmıştır. Ve İstanbul'daki banka baskını, 1896 yılındaki banka baskını onların adeta zirve hareketidir. Ve bu hareketi organize eden Armen Garo kod adlı Karakin Pastırmacıyan'dır. Rusya'dan getirdiği 18 arkadaşıyla, anarşist ile beraber bu hareketi organize ettiler. Neden İstanbul'daki Osmanlı Bankası seçildi? Çünkü buranın müşterileri, devam edenleri yabancı uyruklu vatandaşlardı daha çok. Osmanlı Bankası'nın çok az bir kısmı, en fazla tarihte %15 Osmanlı Devleti'nin oldu. Bu uluslararası ortaklıkla kurulmuş olan bir bankaydı. Bu bankayı basacaklardı. Buradaki insanları rehin alacaklardı. Ve aynı anda İstanbul'daki Ermeni mahallelerinde bir anda çatışmalar başlayacaktı Müslümanlarla. Sokak olayları. Planlı bir hareketti. Ve İstanbul'un bu durumunu gören Rusya ve İngiltere Osmanlı Devleti'ne müdahale edecek, İstanbul'u işgal edip Sultan II. Abdülhamid'i tahttan indireceklerdi. Böylelikle reformu, doğuda istedikleri reformu gerçekleştireceklerdi ve bağımsız Ermenistan'a giden yolu açmış olacaklardı. Gerçekten de bu banka baskını 24 saat sürdü, onu söyleyelim. Bankayı bastılar 18 kişi, içeriye daha önce sokmuş oldukları el bombalarıyla. Bankanın önüne toplanmış olan ahalilerin üzerine attıklarında sadece bu olayda 75 Müslüman Türk hayatını kaybetti. Sadece bu bombalama eylemlerinde. Aynı anda Hasköy'de, Samatya'da Ermenilerle Müslümanlar birbirine girdi. Binlerce insan hayatını kaybetti. Avrupa'daki kaynaklara bakarsan 15 bin kişi öldü bir hafta boyunca İstanbul'da. Ama bizim kaynaklarımız, teftişler ve raporlar 5 bin kişinin bu olayda da hayatını kaybettiğini İstanbul'da gösteriyor. Ne oldu? Hemen Rusya Büyükelçisi Sultan Abdülhamid'in huzuruna çıkarak bu adamları serbest bırak yoksa içerideki insanlar ölecek dedi ve baskıyla 18 Ermeni teröristi gece yarısında Osmanlı askerlerinin koruması altında Karaköy'deki Fransız gemisine bindirilip Avrupa'ya gönderildi.
Taşnaksutyun Cemiyeti'nin diğer bir kanlı eylemi de Sultan II. Abdülhamid'e suikast girişimiydi. 1905 yılında gerçekleştirilen eylemdi. Baktılar ki Avrupalılar bir türlü müdahaleye gelmiyor, hep kendilerini kandırıyorlar, aldatıyorlar ve bir netice yok. Bunun yerine padişahı öldürüp ortadan kaldırırsak biz amacımıza ulaşırız diyorlardı.